Bediüzzaman Said Nursi, kültür hayatımızda, manevi hayatımızda derin izleri olan bir mütefekkir. Eserlerini genelde Türkçe olarak yazdı. Ama bazı eserleri Arapça ve bunların başlıcası İşaratül İcaz ve Mesnevi Nuriye. Bunlardan Mesnevi El Mesneviyyül Arabiyyün Nuri diye Arapçasında öyle geçiyor. Nur'un Arabi Mesnevisi. Mevlana'nın nasıl ki Mesnevisi var, Farisidir. Bediüzzaman da Mesnevisini Arabi olarak yazmış. 1950'li yıllarda Bediüzzaman'ın biraderi Abdülmecid Efendi bunu Bediüzzaman'ın talimatıyla tercüme etti ve şu anda matbu olarak da o günlerden bugüne zaten bu devam etmekte. Ancak Arapça aslını okuyanlar şunu fark ediyorlar. Arapça aslı şu an eldeki Mesnevi'den daha mufassal ve bir kısım yerler tercümeye girmemiş. Bunun 1/3 civarında olduğunu söyleyebilirim. Hani bazıları soruyorlar, işte Bediüzzaman'ın acaba günümüze kadar daha gün yüzüne çıkmamış bir risalesi var mı? Sanmıyorum. Öyle bir şey duymadık bugüne kadar. Ne kadar eseri varsa bunlar Latin harfleriyle 1957'li 57 ve devamında basıldı. Osmanlıca olarak daha evvel elle zaten yazılmıştı. Bir de Osmanlı zamanında ve Cumhuriyet'in ilk döneminde Osmanlıca olarak yine basılmış olan veya Arapça olarak basılmış olan eserleri bulunmakta. İşte Bediüzzaman'dan yeni bir eser herhalde ortaya çıkmayacak. Ama eski eserlerinden birisi olarak 1920'li yılların eseridir. Mesnevi'de şu an Mesnevi Nuriye içinde yer almayan bir takım ilemler var, bir takım değerlendirmeler var. Bu aslında heyecan verici bir durum. Çünkü iştiyakla onun eserini okuyanlar ondan yeni bir eseri duysalar bayağı bir heyecanlanırlar. Acaba burada ne söyledi diye. Ben bu noktada kendimde bir sorumluluk hissettim. 80'li yıllardan bu yana Arapçasından Nur'un Arabi Mesnevisini ve İşaratül İcaz'ı okuyan birisi olarak buralarda olmayan, yani Türkçelerinde olmayan kısımları sizlerle paylaşmak, gerek matbuat diliyle gerekse bu şekilde videolarla paylaşmak istedim. Bugün bunlardan birincisini numune olarak sizlerle paylaşmış olacağım. Bediüzzaman Mesnevi'nin ilemlerinden birinde şöyle diyor. İ'lem Bil ki enni ra'eytu ala ra'si şüceyratin nabitetin fi sahra, bir kaya üzerinde biten küçük bir ağacın başında gördüm. Nev'ayni mine's-semerat, iki çeşit meyve gördüm. Fetehayyartu minhu, bundan hayrette kaldım. Feteharreytuha, ve bunu araştırdım. Bu neyin nesi? Fe izâ ehadun nev'ayni, baktım ki o iki nevden, iki türden birisi semeratuhal khassa biha, kendine has meyvesi o ağacın. Yugalu leha bil kürdiyyi kizvan. Kürtçe olarak buna kizvan deniliyor. Türkçe'de çitlenbik dediğimiz veya menengiç denilen meyve. Tahayyartu mimma ra'eytu, gördüğümden hayrette kaldım. Ve nev'u thani kel bakla, ikincisi bakla gibi. Bir miktaril esabi, böyle parmak miktarında, parmak gibi. Ev asgar ev ekber, bundan daha küçük veya daha büyük. Mukavveseten mucevvefeten, böyle kavis halinde, yani kıvrılmış, mücevvefe, içi boş. Kel menzilil muadde lil misafirin, yani misafirler için hazırlanmış bir menzil gibi. Fe ahaztu mine'z-semerati thaniye vahideten, bu ikinci meyveden bir tane aldım. Ve iz fetahtuha, onu açtığımda tesaraat ile tayaran fil hevai tuveyratun kezzarri fis-sigar. Küçücük sinekçikler böyle havada uçmaya başladılar. Tayarana başladılar. Yani açtığında içinden küçük küçük sinekçikler çıkıyor ve bunlar uçmaya başlıyor. Ve hiyelleti terahe, sen o küçücük sinekçikleri görürsün. Safatin, böyle gruplar halinde. Ke ahavatiha, diğer kardeşleri gibi, min tuvayratin nemli ve zübab. İşte karıncalardan, sineklerden küçük küçük sinekçikler var. Onlar da havada böyle uçarlar. Onlar gibi görürsün. Gubeylel grup, güneşin batımından az önce. Yani güneşin batımına yakın zamanda gerçekten de bazı yerlerde en azından bu tür sinekçikler havada zikir halinde, hareket halinde görülüyorlar. Ve hiye targusu fi'd-diyai bi cezveti zikr. Bunlar zikrin cezbesiyle ziya altında, güneşin ziyası altında raks ediyorlar. فَلَا تَظُنَّنَّ أَنَّهُنَّ لَاهِيَاتٌ لَاعِبَاتٌ. Yani sakın sakın onları böyle oynayan, eğlenen, Başıboş varlıklar olarak görme. Bel mâhunne illa mecdubatun zâkiratun lirrahman. Bunlar Rahman'a zikreden, onun cezbesine kapılmış varlıklardır. Yani Mevleviler dönüyor ya, Mevleviler bir cezbeyle dönüyor. Bunlar da Rahman'ın cezbesiyle zikreden bir kısım meczuplardır. Ellezî yumsikuhunne fil hevâi. Yani Rahman onları havada tutuyor. Onlara kanat vermiş ve o sistem sayesinde havada duruyorlar. Ve hiye şubbanu, onlar genç oldukları halde. Ve tec'alu lehunne, bu bakla görünümündeki şey, ve hiye ecinne, bunlar cenin halindeyken, daha küçücük yumurtacıklar halindeyken, hadil bakla, bu bakla yapıyor. Elleti kema enneha la tunasibuhunne li muhalefetil cins ve la tunasibu şuceyrate li muhalefetin nev. Yani cenin halindeki bu sinekçiklere aslında cins olarak bunlara uygun olmadığı gibi nev olarak da uygun olmayan evkaran yuvalar yapıyor. Kel erhami, ana rahmi gibi, latifeten hasineten, böyle latif, koruyucu, min ahsenil evkar, en güzel yuvaları yapıyor. Fiha erzagun nazifetun lezizetun, ve orada işte o ana rahminde gayet temiz, gayet leziz bir şekilde onların rızıkları da bulunmakta. Fehâzihil haletu tusarrihu, bu durum sarahaten şunu bildirir ki bienne hâzihil muamelete, bu muamele innema tasduru min nazarin ve tedbirin fevga nazar hâzel camid ve hâzil behime. Yani bu durum sarahaten açık olarak şunu bildirir ki bu muamele ancak bu camidin ve bu behimenin nazarının fevkinde bir nazar ve tedbirden meydana gelmektedir. Yani bu ne camit ağacın bir marifetidir ne de aklı olmayan sinekçiklerin bir hüneridir. İz lemmâ lem yasluha lihâze tedbiril hakim, onlar bu hikmetli tedbire durumları müsait olmayınca lezimet havaletu hâze tedbir ala haricin alim. Bu tedbirin, bu tanzimin bunların dışında her şeyi bilen bir zata havalesi lazımdır.
Kendileri yapamıyor. Demek ki bu tedbiri yapan var, ona göre tanzimi yapan var. Ve hâzel hâricul mutasarrıf, tasarrufta bulunan onların dışındaki bu zat ise la budde min evvelil emr elbette, elbette daha işin evvelinde gerekir. En yuhita bi kulli efradi hâzeynin nev'eyni fi cemî aktaril ard. Arzın bütün aktarında, yeryüzünün hemen her tarafında bu iki nev'in bütün fertlerini ihata etmesi, kuşatması gerekir. Ve kezâ bimâ yeteallagu bihimâ, bunlarla alakalı daha ne varsa. Yani şöyle, mesela Bediüzzaman başka yerde diyor, bir sivrisineğin gözünü tanzim eden güneşi de o tanzim etmiştir. Yani neden? Sivrisinekte göz var ama güneş olmadığında gözün bir anlamı yok. İşte bu canlılara uygun toprak, hava, su, daha neler neler gerekiyorsa onlarla alakalı her şeyi tanzim eden elbette Allah var. Ve keza bi mehdihima bid-daruretil gat'iyye. Yani kat'i bir zaruretle onların beşikleri dahil her şeyi kuşatması gerekir. Ve la yekunu hakeza illa men huve alimun bi kulli şey ve kadirun ala kulli şey. Bunu yapan ise ancak ve ancak alimi külli şey ve kadiri külli şeydir. Her şeyi bilen ve gücü her şeye yeten bir zattır. Es'elüke, sana sorarım. Ya men yücevvizu tasarrufa gayrillah fi mülkillah. Allah'ın mülkünde Allah'tan başkasının tasarrufunu caiz gören kişi. Sana sorarım. Yani burada şöyle bir incelik var. Allah'ın mülkünde Allah'tan başkasının tasarrufu olur mu? Olmaz. La şerike leh. Allah'ın şeriki yok. Ama insanlar vehim itibariyle bir takım sebepleri bir nevi güç sahibi, işte kendi işini kendi yapar gibi görebiliyor. Bediüzzaman onlara hitaben diyor. Ey Allah'ın mülkünde Allah'tan başkasının tasarrufunu caiz gören kişi, sana sorarım. Ve ya men yakbelu imkâne vücudi tasarruf, tesadüf fi ba'di letaifi sunillah. Ve ey Allah'ın sanatının inceliklerinde vücudun, tesadüfün vücudunu kabul eden kişi, sana sorarım. Yani iki cihete burada dikkat çekildi. Bunlardan birisi Allah'ın mülkünde Allah'tan başkasının tasarrufu olur mu? Olmaz. İkincisi de Allah'ın o sanatlarında, o latif sanatlarında acaba bir tesadüf mümkün müdür? Tesadüfen bir şey olur mu? Hayır, olmaz. Ama bunları mümkün gören kişi sana sorarım. Keyfe tesma'u em keyfe tefhamu em keyfe ta'lemu hâzihi şüceyra lisane zübâbe. Yani bu küçücük ağaç bu sineğin dilini nereden bilecek? Nasıl anlayacak ve nasıl işitecek? Elleti, ki o sinek, bağdat ala re'si husniha, ağacın dalının başına yumurtalarını bıraktı. Muvettiaten, emanet ederek, beydatiha, yumurtalarını emanet bıraktı. Fi yedi himayetiha, o ağacın himayesine. Hatta teşra'u şüceyratu fi zâlikel an, ve o bıraktıktan sonra o küçücük ağaç artık başlıyor. Tettehizu bi altafı şefakatin, en latif bir şefkatle, evkâran emineten ke erhamil ümmehat, ana rahmi gibi gayet emin yuvalar meydana getiriyor. Ev erhamen kel evkâri rafiaten, veya yüksek kuş yuvaları gibi rahimler meydana getiriyor. Ve mihaden muhtezzeten fil heva, havada sallanan beşikler meydana getiriyor. Yani sinek oraya yumurtasını bırakıyor. O bıraktıktan sonra ağaç böyle ana karnı gibi emin, şefkatli bir yuva veya havada sallanan öyle bir beşik gibi adeta bunları hazırlıyor. فَتَأْخُذُ الشُّجَيْرَةُ مِنْ خَزِينَةِ الرَّحْمَةِ rızkan kâfiye. Ardından bu küçücük ağaç hazine-i rahmetten, rahmet hazinesinden kafi bir rızık alıyor. Vafiyen lezizen azizen, kafi, vafi, leziz, aziz bir rızık alıyor. Fetettehiruhu fi tilkel evkâri fi sebilillah, fi sebilillah, Allah yolunda bu yuvada bunları depoluyor, ittihar ediyor. Limen leyse min ebnai cinsiha ve la min cinsi benatiha. Kendi cinsinden ve kendi evladı cinsinden olmayanlara bu şekilde bu rızkı ittihar ediyor. Belli misafirine hum vediatullah, Allah'ın vediası, Allah'ın emaneti olan misafirlerine bu rızkı takdim ediyor. Fema hâze tecavüb beyne haulâil masnuati, bu masnuat arasında görülen bu tecavüp, yani birbirinin ihtiyacına cevap verme, İlla ayetun, bu ancak bir ayettir, bir ibret, bir alamettir. Şahidetun, ve şuna şehadet eder. Biyenne kileyhime, Bunların her ikisi, yani hem ağaç hem orada sineğin yumurtlamasıyla meydana gelen o sinekçikler, bu belil kül, hatta bunların tamamı, bel küllü mâ fil kevn, hatta kainatta ne varsa, huttamu seyyidin vahid, seyyidin bir tek efendinin hizmetkarlarıdırlar. Ve tahte tedbiri murabbin vahid, ve bir tek mürebbinin tedbiri altında bu işler olur. Ve fi terbiyeti mudebbirin vahid, bir müdebbirin terbiyesiyle bunlar gerçekleşir. Ehadin samet, vahid ehad samet olan bir tek müdebbirin terbiyesiyle bunlar gerçekleşir. Amenna.